Değerli Kuşadalılar, Kuşadası Kent Konseyi, Mimarlar Odası Kuşadası Temsilciliği İşbirliği ile Kuşadası Belediyesi'nin ev sahipliğinde düzenlemiş olduğumuz onur konuğumuz Murat Karayalçın'la gerçekleştireceğimiz Kentsel Dönüşüm ve Yeni Kent Projelerine Katılımcı Yaklaşımlar panelimize hoş geldiniz.
Sayın Bakanım, e, Sayın <coughs> Protokol ve değerli katılımcılar, Kuşadası Belediyesi'nin destekleri, Kuşadası Kent Konseyi, TMMOB Kuşadası Mimarlar Odası temsilciliği ile gerçekleştirdiğimiz Kentsel Dönüşüm ve Yeni Kent Projesi'nde katılım modeli panelimize hoş geldiniz. Kentsel dönüşüm, dönüşüm sadece Kuşadası özelinde değil, deprem kuşağı içerisinde olmamız sebebiyle can, mal ve milli güvenliğimiz adına tüm ülkemizi ilgilendiren önemli bir konudur. Gerçekleştirilmesi yasal prosedürler, ekonomik ve sosyal gerekçeler bakımından zor ama bir o kadar da dirençli, sürdürülebilir, katılımcı ve yenilikçi kentler oluşturma adına başarmamız gereken zorunlu bir süreçtir. Bugün bu bilinçten hareketle gerçekleştirdiğimiz panelimizde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanlığı döneminde başarı projeleriyle kentsel dönüşümün duayeni kabul edilen Sayın Murat Karayalçın engin tecrübelerini ve Yeni Kent Projesi başarı hikayesini bizlerle paylaşacak. Bu değerli bilgilerin kentimizi, kentlerimizin geleceğini planlarken bizlere ışık tutacağına inanıyorum. Katılımınız ve katkılarınız için hepinize teşekkür eder. Verimli bir panel geçirmenizi, geçirmenizi dilerim saygılarımla. Teşekkür ederim.
Sayın Genel Başkanım, çok değerli protokol üyeleri ve çok değerli katılımcılar. Kentsel dönüşüm ve yeni kent projelerinde katılım paneline hepiniz hoş geldiniz. Bugün aramızda çok değerli genel başkanımız var. Kentsel dönüşümle ilgili bizleri e, aydınlatacaklar. Elbette bu konu bu kentte yaşayan tüm vatandaşları, sivil toplum örgütlerini, e, o çeşitli temsil edilen odaları ve biz belediye e, başkanlığını ilgilendirmektedir.
Bu konuda Ömer Günel, Sayın Ömer Günel Başkanımızın çok büyük hassasiyeti var.
Konuşmacılarımıza çok teşekkür ediyoruz. Panel onur konuğumuz Sayın Murat Karayalçın'ı tanıyorsunuz. Ama kısaca bilgi vermek istiyorum. Başbakan Yardımcılığı, Devlet Bakanlığı ve Dışişleri Bakanlığı, C H P Samsun Milletvekili, de Türkiye Büyük Millet Meclisi Dışişleri Komisyonu Başkanı, Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı olarak görev yaptı. Son olarak eklemek gerekirse kurmuş olduğu Yerel Reform Girişimci Derneği ülkede heyecan yarattı. Türkiye'de fark yaratan çok yönlü siyaset insanı Sayın Murat Karayalçın'ı heyecanla beklediğimiz konuşmasını yapmak üzere sahneye davet ediyorum. Arz ederim.
İyi akşamlar sayın konuklar. Sizleri Cumhuriyet Halk Partisi Kuşadası İlçe Başkanlığı, Belediye Başkan Yardımcımızı, Kuşadası Mimarlar Odası Kuşadası temsilciliğini ve Kuşadası Kent Konseyi yönetimini, başkanlığı ve yönetimini teşekkür ederim. Selamlıyorum. Sayın konuklar, Kuşadası Kent Konseyi'ne, Kuşadası Mimarlar Odası temsilciliğine beni davet ettikleri için, sizlere sunuşta bulunma olanağını bana sağladıkları için sizlere de katılımınız nedeniyle çok teşekkür ediyorum. Kuşadası Belediye Başkanlığı'na e, bu toplantı için vermiş olduğu destek nedeniyle şükranlarımı sunuyorum. Hepinize bir, bir kez de ben hoş geldiniz diyorum ve iki bin yirmi beş yılının hepiniz için, hepimiz için aslında bütün ulusumuz için, ülkemiz için hayırlı ve yararlı bir yıl olmasını diliyorum. İyi bir yıl olmasını diliyorum. Batıkent projesiyle <laughs> yani o Batı Kent'te o ses o sesi. Evet. O ses o ses al. Sağ ol, sağ ol. Çok teşekkür ederim. Evet. Ee, gerçekten Batıkent böyle uuu denecek bir proje. Yani Türkiye'nin Türkiye'nin çok önemli bir projesi. Türkiye'nin ilk ve tek yeni kent projesi. Bin hektar.
elli beş bin konut dile kolay ve dar gelirliler için yapılan bir proje. üç yüz bin nüfus. Üzerinde hiçbir şeyin olmadığı bin hektarlık bir alanda on bir yılda elli beş bin konut yapıldı. on bir on iki yılda üç yüz bin nüfus yaşamaya başladı. Batıkent projesi aynı zamanda Birleşmiş Milletler'in Dünya Konut Yılı ödülünü verdiği bir projedir. Bunu da önemli ifade etmek istiyorum. Bu ilk karşılaştırmada birinci dile getireceğim proje bu. İkinci dile getirmek istediğim proje GAP projesinin, yani Güneydoğu Anadolu projesinin sulama ayağıdır. Güneydoğu Anadolu projesi hepimiz için yaşamsal bir önem taşıyor. Güneydoğu Anadolu projesi bizim itibar projemiz. otuz iki milyar dolarlık bir proje. Türkiye'nin en büyük projesi. İki ayağı var. Birisi elektrifikasyon, elektrik üretecek, öbürü de sulama. Elektrifikasyon ayağı bitti, sulama ayağı bitmedi. Sulama ayağının büyüklüğünü söyleyeyim. bir milyon sekiz yüz bin hektar. Yani yaklaşık iki milyon hektarlık alan. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu iki milyon hektarlık alanı sulamak için bu projeyi hazırladı. Bu alan sulandığında dört beş milyon kişiye istihdam yaratılıyor. Bu alan sulandığında Türkiye mevcut tarımsal üretimi her bir dalda ayrı ayrı birkaç kata katlıyor. O nedenle yaşamsal bir proje. Batıkent projesi on bir on iki yılda bitti. Hiçbir kent aramızda mimarlar olduğu için onu da söyleyeyim, beni kınamasınlar, ayıplamasınlar. Bir kent bitmez. Kent projeleri için bitti denilemez. Kentsel yaşam hep devam eder. Hep yeni gereksinmeler vardır. O nedenle bitti sözcüğü belki teknik olarak çok doğru değil ama hiç olmazsa proje süresi itibarıyla, hiç olmazsa yapım itibarıyla söylüyorum. Batıkent projesi on bir on iki yılda bitti. Ama Türkiye için çok önem taşıyan bu sulama projesi, GAP'ın sulama ayağı maalesef bir hesaplamaya göre otuz yıldır, bir başka hesaplamaya göre yarım yüzyıldır devam ediyor. Sağ olun.
Sayın Murat Karayalçın'a panelimizi katıldığı için, güçlendirdiğiniz için çok çok teşekkür ediyoruz.
Başkanım, efendim buradayız başkanım. Teşekkürler.